Arkadaşlar bugün sizlerle Super Bear Adventure Part 2 çekiyorum.
Berce, Muhammed binek bulop aldım.
Binek
Ama binek şeyimi verdim. Binek uçan hayvanımı.
Öf.
Ama bulop aldım hem de binek.
Sorun değil. Benim umurumda değil zaten peki.
Muhammed bak.
Oo evet güzelmiş. Hem de sevimli.
İlk defa bindim.
Yeter şuraya bir çıkabilsem hile kullanacağım ya. Hile kullanmayacağım tabii ki de, nasıl kullanacağımı da bilmiyorum. Aa tamam, anahtar oldu.
Gelişir bak, oyuncak kuş.
Hayır tutulmadı ama tutulmadı. Oy, tutulması gerekiyordu.
Ey bak, ey bak, ey.
2 saat sonra. 2 saat sürmedi. Nedense 2 saat sürmedi. Düşündüğümden daha kısa sürdü. Hatta tekte yaptım. Ne? Hadi bakalım. B.
Muhammed kazandın.
Başarımın kilidi açıldı. Tamam anladık anladık. Bay bay. Hadi ben kaçtım. Ben buradaki pek çok birçok altını almaya çalışayım. Siz de yersem ne olur? Ha tamam cevap kaybediyormuşuz. Kaç kaç.
Bunun çıkması için %10. Bak.
Tabii tabii.
Bu arada Bilgin'in evinin içinde de bir tane
Tamam. İşte ben de işte seni öldüreyim.
öldürdüm seni.
Ay
Şimdi sen onu.
Ya da açayım ya. Birazcık.
Hadi devam edelim. Her şeye baştan mı başlıyoruz?
Yo, her şeyi konuşmaya gerek yok bir kere konuştuysan.
Her şeyi baştan mı yapmalıyım bu oyunda? Kaybettim. Bir daha mı kurtaracağım o ayıyı?
Yo. Keşke açmasaydım. Başka bir giriş yolu daha var. Kar Vadisi'ne de arılar Kar Vadisi'ne de saldırmış. Burada yaşayan bazı penguenler ve rengeyikleri henüz zehirlenmemiş.
Zeynep lütfen sessiz okur musun?
Çevre hakkında bilgi toplamak için.
Spoiler yiyorum. Zeynep ben bunları tamamlamış mı oldum? İlla yapmama gerek yok mu? Yani bir daha kurtarmama gerek yok mu bunları?
Yani anahtarı alıp ayıyı kurtardıysan evet, bir daha kurtarmana gerek yok.
Tamam.
Bu arada arı var. Burada arı var. Ve kaplumbağa.
Elveda kaplumbağa.
Kar altında giden
Bu arada bu kaplumbağa neden Super Mario'daki kaplumbağa gibi? O seni de vurdum. <laughs> Ne kadar yetenekliymişim, tek attım.
gece vakti çığlıkların buradan geldiği söylenir. Olamaz. Bak.
Lütfen lütfen sessiz okur musun? Spoiler yemek istemiyorum.
Neden spoiler ne ki?
Yani önceden örnek veriyorsun ve tadı Ve tadı kaçıyor.
Muhammed bu çok zor. Ben bunu çok zor yaptım.
Ne yapmam gerekiyor?
Bana sorma. Kendin yap. Muhammed bak, Muhammed bir baksana.
Ne?
Bu normal eve benziyor ya. De.
Dıdıdın dıdıdın dın dın.
Dur 5 saniye. Kereste fabrikası. Kereste fabrikasının makineleri hasar görmüş. Bu keresteyle durdurmak
Muhammed hadi.
olanaksız.
Hadi tavşan. Hadi çabuk kaçıyor.
Hayda. Ve
Aa, bir canım gitti. Bir canım olmam lazım.
dur çabuk. Hadi gitti top. Bu kadar zor olacağını beklemiyordum.
Bak Muhammed. Penguenin kafasına zıplıyorum.
Ve bunu aç. Öf. Geç yaptım. Hayır.
Ay.
Üf ya.
Ne?
B. Bak sinirim bozuluyor ha.
Bulmacaları severim ve vadide aşağı doğru
A'ya basıyorum, B'ye basıyor ama. Nihayet.
vadiden aşağı doğru mu? Muhammed bak sana spoiler vereceğim.
Nedir?
Spoiler vereceğim sana.
Peki ya ben orayı nasıl geçeceğim?
Muhammed bunu vereceğim daha.
Bay bay arkadaşlar.